Merhabalar, hayırlı akşamlar kıymetli dostlar. Daha önce de ne demiştik? Herkes sakız çiğner ama Ayşe Hanım gibi kimse patlatamaz. Misalinde de olduğu gibi herkes boya yapar, dış cephe yapar, böyle çelik ev yapar ama bilmiyorum yani belki daha da güzel yapanlar vardır ama biz çokça yakın tarihte çelik ev örnekleri gördüğümüz için bize çokça bize çelik ev yapıldı, işte çelik evimiz budur, işte biz hafif çelik ev yaptırdık şeklinde birçok fotoğraflar, görseller paylaşılıyor. Ancak ne yazık ki orada gördüğümüz olaylarda, dış cephe kaplamalarında olsun, boyalarda olsun bu simetriyi ve de düzgünlüğü göremiyoruz tabii ki de. Ancak biz yüzde yüz hatasız, kusursuz mu iş yapıyoruz? Tabii ki de el yapımıdır. Mutlaka ufak tefek şeyler ararsanız bulunacaktır ama ufak tefek tabii. Uzaktan veyahut da şöyle evin karşısına geçip baktığınız zaman kalem gibi durması ayrı bir konu. Onlar da bu kalem gibi durma durumu olmadığı için biraz da işin mübalağası, şakası şamatası olsun amaçlı. Diyoruz ya hani herkes sakız çiğner ama Ayşe Hanım gibi kimse patlatamaz örneğinde de şunu demek istiyoruz aslında. Yani herkes çelik ev yapar ama biz daha bir başka yaparız anlamında. Tabii ki de yoruluyoruz. Böyle karşısına geçip bu güzelliği görünce de elbette yorgunluğumuz hafifliyor, moralimiz yerine geliyor. Yarın daha da hevesli başka bir aşamaya geçiş yapmış oluyoruz. Mesela bu evin arka iki cephesi daha yine aynı şekilde sıvanıp boyanacak. Ancak bu iki cephenin güzelliği bize oralarında yine aynı bu şekilde güzel olacağını çağrıştırıyor. O moralle, o motivasyonla işimize dört elle sarılıp yine gün ışığından fazlaca faydalanıp, mesela saat sekiz civarı şu an, Gün battı. Sadece şu Kartepe tarafında bir miktar güneş görünüyor o tarafa doğru. Yani akşam oldu yani aslında. Ancak biz hala çalışmaya devam ediyoruz. Tabii ki de bu iki cepheyi yetiştiremedik. Çünkü çokça söve var. Onların biraz böyle hassasiyetleri var. Şu yukarıda görmüş olduğunuz saçaklarda çokça mesai harcadım bugün. Antresit gri biraz nazlı bir renktir. Her ne kadar altına çokça astar vurmuş olsak da bazen iki kat, üç kat kurtarmadığı zamanlar bile oluyor. Ama biz sulandırmadık ve de gayet yoğun bir şekilde malzemeyi kullanmayı öngördük. Çünkü çokça güneşe maruz kalacak ve de saçakların ucunda kaldığı için, tamam altı öyle değil ama yine de boyanın kalın olması oralarda daha güzel oldu ve de daha güzel kapattı. Zaten filli boya kullanıyoruz biliyorsunuz. Ben de amma filli boya reklamı yaptım ha. Yani reklam olsun diye aslında söylemiyorum ama ben biraz filliciyim yani. Bunu daha önceki yaptığım evlerde çokça dile getirdim. Filli boya çokça güzel. Yani Jotun boya ile alakalı işte bir rekabeti olduğu da söyleniyor. Mesela biz bu İskele Yapı Market'ten tedarik ediyoruz bunu. Oradaki Mustafa abi dedi, bu dedi Jotun boyaya karşılık gelecek şekilde özel seri olarak yapıldı dedi. Kutusu da değişik. Güzel yani. Yani kaplamasında bakın mesela şöyle bir örnek olsun size. Mesela şu an Bilal abi arka tarafta, Bilal abi sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi son sarı kalan astar kısımları boyuyor. Bakın boyanın kapatıcılığını buradan siz bile görüyorsunuzdur nasıl örttüğünü astarı. Ve de bu sadece tek kat atılmıyor. Bir kat atılıp yediriliyor. Sonra ikinci kata dönüyoruz. Biraz çektikten sonra alttaki boya. İkinci katı da üzerine örttükten sonra tamamen kapatıyor ve de rengini vermiş oluyor. Bu gayet iyi bir şey yani evimiz açısından, villamız açısından, yaptığımız işin güzel olması bakımından çokça önemli bir şey. Kaliteli malzemeyle çalışmak her zaman iyidir. Onun için bazı şeylerde tasarruf edebilirsiniz. Ancak bazı şeylerden tasarruf etmemeniz gerekiyordur. Bazı evde uygulama yaptığımız işlerde tasarrufa yönelik biraz daha ekonomik olsun amaçlı bazı şeylerin ucuzuna, basitine kaçabiliriz. Bu gayet normaldir. Profilin bir tanesini bir milim eksik alabilirsiniz. Taşıyıcı özelliği yoktur.
Ebatını düşük alabilirsiniz. Taşıyıcı özelliği olmayan kısımlarda bunlar hep tasarrufa yönelik hareketlerdir. Bir miktar ince malzeme kullanabilirsiniz. Arka planda kalan bir şeyi bir numara daha ucuzundan, basitinden kullanabilirsiniz. Ancak dış cephedeki boyaların kaliteli olmasında her zaman fayda var. En azından birkaç sene rahat edersiniz. Güneşten solma durumu olmaz. Boya ile ilgili çokça boya konuştuk. Boya ile ilgili konu bu kadar. Yarın kısmet olursa sövelerin boyalarını halledeceğim. Sonrasında da bu kısmın iskele varken burada oluğunu ve de su inişini, borularını takacağız. Sonrasında da bu iki cephenin iskelesini sökeceğiz, alacağız kenara. Diğer taraflara kuracağız. Burası artık böyle bitmiş olacak. Diğer cephelerin boya sıva işlemini de yapalım istiyoruz. Çünkü dışarıyla iş, dışarıyla ilgili tamamen işimiz bitsin. İçeride çok iş var ancak dışarıda da çok iş var. O iki cepheyi de bitirmek lazım. Tabii ki burası kadar camı, çerçevesi, çelik kapısı öyle şeyler arka tarafta yok ama tabii ki de yine aynı, burada ne yapıyorsak orada da aynısını yapmak gerekiyor. Onun için hadi burası diyelim beş gün sürdü. Orası da muhtemelen üç gün dört gün sürecektir. Çünkü dekoratifi var, file sıvası var, yine astarı var, boyası var, var da var, oluğu var yine. Ama dışarıdan böyle bitmiş görmek çok güzel olacak, çok heyecanlı olacak. Plastik doğramalar takılınca bir de çelik kapımız tamamen dışarıdan bitmiş bir ev göreceksiniz. Şu bir iki hafta içinde Allah kısmet ederse. İçerideki alçıpanlar kapanıp kutu kutu odalar da çıkınca tadından yenmeyecektir. Ne diyelim? Kocaeli Başiskele'deyiz. yüz yirmi metrekare çelik ev yapıyoruz. Projemizi takip edenler zaten biliyorlar. Ancak çokça abone gelmeye başladı kanalımıza ve de çokça arayanımız olmaya başladı. Ancak akşamları sekizden sonra aranmak konusunda biraz ısrarcıyım. Çünkü inanın iskelede, yani şu tepede kestirme yaparken telefon çaldığı zaman bir de insan merak ediyor. Çünkü uzaktasınız, aileden arayan olur, birine bir şey olur diye telefonumuzun ikisini de yanımızda bulunduruyoruz. Onun için gün içinde çok acil olmadıkça veya çok önemli bir konu olmadıkça akşam sekizden sonra, dokuzdan sonra, gece on ikiye kadar olan zaman diliminde görüşme sağlayabiliriz. Hiçbir sakınca yok. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Projeniz vardır, fiyat almak isteyebilirsiniz gibi gibi şeyler. Çelik ev şantiyemizden herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Bizleri izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, kısa da olsa yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Yeni gelen abonelere de hoş geldiniz diyorum tekrar buradan. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar. Kalınız sağlıcakla.